Bu sezon Galatasaray'ı kim durdurabilir? İşte şu an her futbol severin aklında yankılanan soru bu. Yani, Aslanlar av peşinde ve Şampiyonlar Ligi hedefleri her zamankinden daha büyük. Gelin, oyun değiştiren planlarına, sahadaki yeni güç oyuncularına ve Galatasaray'ın bu yıl neden durdurulamaz olabileceğine yakından bakalım. Öncelikle, Yann Sommer. Direkler arasındaki İsviçre duvarı. Geldiğinden beri Galatasaray'ın savunması bir kale gibi hissediliyor. Sommer'in refleksleri mi? Şimşek gibi hızlı. Liderliği mi? Rakipsiz. O sadece bir şut durdurucu değil, tüm savunma hattı için bir güven artırıcı. Rakipler biliyor, eğer Gala'ya gol atmak istiyorsan, önce Sommer'i geçmelisin. Ve bu hiç de kolay bir iş değil. Sonra Hakan Çalhanoğlu var, orta sahada ipleri elinde tutan maestro. Vizyonu, isabetli pasları ve her kalecinin tüylerini diken diken eden duran top tehdidi var. Dahası, o gerçek bir lider. Her zaman takım arkadaşlarından daha fazlasını talep ediyor. Her zaman tempoyu belirliyor. Hakan sadece motor değil, bu takımın beyni. Ama mesele sadece yıldız transferleri değil. Galatasaray'ın bu sezonki transfer stratejisi mi? Akıllı, keskin ve odaklanmış. Deneyimli uluslararası oyuncuları aç genç yeteneklerle harmanlayarak derinliği olan bir kadro kurdular. Kimya açıkça ortada. Her oyuncu rolünü biliyor ve işi bitirmek için birbirlerine güveniyorlar. Peki Şampiyonlar Ligi planı ne? Galatasaray sadece görünmeyi hedeflemiyor, ortalığı karıştırmak istiyorlar. Sommer'in kaya gibi sağlam kurtarışları ve Hakan'ın orta sahadaki büyüsüyle Avrupa'nın devleriyle mücadele edecek temele sahipler. Pres oyunları amansız, kontra atakları ölümcül ve taraftarları mı? Kesinlikle elektrikli. Ama dürüst olalım, zorluklar var. Avrupa'nın ağır toplarıyla karşılaşmak, her hatanın cezalandırılması anlamına geliyor. Baskı, seyahat ve her oyuncuyu zinde tutma ihtiyacı var. Yine de bu kadro ve getirdikleri tutkuyla Galatasaray'ın gerçek avantajları var. Birlik, inanç ve her pozisyonda oyun değiştiren oyuncular. Peki, Galatasaray'ı kim durdurabilir? İşte o milyon dolarlık soru bu. Bu sezon, Aslanlar her zamankinden daha gür kükremeye hazır görünüyor. Eğer benim kadar heyecanlıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Sizce Gala'nın en zorlu rakibi kim olacak? Daha fazlası için takipte kalın, çünkü bu Şampiyonlar Ligi yolculuğu daha yeni başlıyor.